Merhaba, benim adım Tülay Şener. Emin Burak'ın annesiyim. Oğlumda yaklaşık 3 ay önce kekemelik sorunu başladı ve bu giderek artmaya devam etti. İlk başlarda geçer diye bekledim. Hani psikolojikse belki birisine imrenmiş falan olabilir gibi düşündüm. Ardından geçmediğini görünce konuşma terapistine gittik. O bize bu sorunun 6 yaşından sonra gerçekleştiğinde, yani 8 yaşında çok anormal bir durum olduğunu ve daha önce hiç karşılaşmadığını ve bu durumunda kolay kolay atlatılamayacağını ama denemekte yarar var, yine de yavaşlatabiliriz, konuşmasını daha iyiye götürebiliriz şeklinde yanıt verdi. 2 seansa katıldık ama çalışmalar çok yavan geldi bana ve oğlumda da giderek ilerleyen kekemelikle baş başaydık. Giderek ilerliyordu. Konuşma daha kötü bir hale geliyordu. Ardından tam ben bu sırada nasıl yapacağız, ne yapabiliriz diye düşünürken televizyonda Dünya Konuşma Merkezi'nin tanıtımını gördük. Ve ertesi gün hemen buraya geldik. <clears throat> Mediha Hanım'la sohbet ettik. Burada daha önce çalışma yapmış çocuk öğrencilerle tanıştık. Daha önceki durumlarını, şu anki hallerini, şimdi nasıl konuşuyorlar, önce nasıldılar hep beraber gözlemledik. Ve inancım arttı düzeleceğine dair. İlk etapta susma programı uygulandı. <clears throat> Şu anda gayet düzgün konuşuyor oğlum. Bugün 18. gün. Gayet düzgün konuşuyor. Çalışmalar daha devam edecek. Bir ay de sürecek.
30 gün boyunca.
Evet. Ve en başta şunu söylemek istiyorum. Buradaki eğitimin yanı sıra Mediha Hanım'ın sıcak davranışları, buradaki öğrencilerin yaklaşımları, bir aile ortamı oluşu insana en güven verici olaylardan bir tanesi. Onlar bizi çok memnun ediyor. En azından gözümüz arkada kalmadan oğlumuzu bırakıp burada eğitim yapmasını gönül rahatlığıyla destekleyebiliyoruz. O yönden çok memnunuz. Ve konuşmasından da gayet memnunuz.
Benim adım Emin Burak Şener. Benim yaşım 8. Okulumun adı Cemal Reşit Rey. Sınıfım 2A. Dünya Konuşma Merkezi'nde bugün benim burada 18. günüm. Buraya gelmeden önce çok sıkıntılar yaşıyordum. Ama buraya geldim, çok güzel ve rahat konuşabiliyorum.